Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün 15 Ağustos 2024 Perşembe günü için burç yorumlarınızı sizlerle paylaşacağım. Gökyüzü hareketleri ve gezegenlerin konumları her burç için farklı enerjiler ve duygular getiriyor. Hadi burçların bugün neler yaşayacağına birlikte göz atalım. 15 Ağustos Koç burcu yorumu. Bugün iki işte birden uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu durum sizi biraz zorlayabilir. Ancak enerjinizi doğru kullanarak üstesinden gelebilirsiniz. Planlı ve organize olmak, işlerinizi daha kolay halletmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca, iş arkadaşlarınızdan destek almak da iyi gelebilir. Koç erkeği bugün yoğun bir tempoda çalışacak. İki işte birden uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ancak enerjinizi doğru kullanarak üstesinden gelebilirsiniz. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte keyifli anlar paylaşabilirsiniz. Koç kadını bugün iş hayatında yoğun bir gün geçirecek. İki işte birden uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ancak planlı ve organize olarak bu durumu yönetebilirsiniz. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte romantik anlar yaşayabilirsiniz. Koç burcu aşk. Bugün aşk hayatınızda partnerinizle birlikte keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Yoğun iş temposundan sonra birlikte vakit geçirmek ilişkinizi güçlendirecek. Bekar koçlar için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. Koç burcu kariyer, iş hayatınızda yoğun bir gün geçireceksiniz. İki işte birden uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ancak enerjinizi doğru kullanarak üstesinden gelebilirsiniz. Planlı ve organize olmak, işlerinizi daha kolay halletmenize yardımcı olacaktır. Koç burcu para, finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli. Ayrıca yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek için araştırma yapabilirsiniz. Bugün, bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. 15 Ağustos Boğa burcu yorumu. Bugün kendinizi sinirli ve gergin hissedebilirsiniz. Yumruk atma isteği duyabilirsiniz. Ancak bu duygularınızı kontrol altında tutmak önemli. Sakin kalmak ve derin nefes almak, öfkenizi yatıştırmanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca spor yapmak veya doğada vakit geçirmek de iyi gelebilir. Boğa erkeği bugün sinirli ve gergin hissedebilir. Yumruk atma isteği duyabilirsiniz. Ancak bu duygularınızı kontrol altında tutmak önemli. Aşk hayatınızda ise partnerinizle açık iletişim kurmak, ilişkinizi güçlendirecektir. Boğa kadını bugün öfkesini kontrol etmekte zorlanabilir. Sakin kalmak ve derin nefes almak, öfkenizi yatıştırmanıza yardımcı olacaktır. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte huzurlu anlar paylaşabilirsiniz. Boğa burcu aşk. Bugün aşk hayatınızda bazı iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle açık ve dürüst iletişim kurmak, sorunları çözmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca, romantik sürprizler yapmak ilişkinizi canlandırabilir. Bekar boğalar için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. Boğa burcu kariyer, iş hayatınızda sinirli ve gergin hissedebilirsiniz. Bu duygularınızı kontrol altında tutmak ve sakin kalmak önemli. Spor yapmak veya doğada vakit geçirmek, öfkenizi yatıştırmanıza yardımcı olacaktır. Boğa burcu para, Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli. Ayrıca yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek için araştırma yapabilirsiniz. Bugün bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. 15 Ağustos İkizler Burcu yorumu. Bugün flörtöz bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmak ve sosyal çevrenizi genişletmek için harika bir gün. Ayrıca mevcut ilişkilerinizde de romantik anlar yaşayabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin ve duygularınızı açıkça paylaşın. İkizler erkeği. İkizler erkeği bugün flörtöz bir ruh hali içinde olacak. Yeni insanlarla tanışmak ve sosyal çevrenizi genişletmek için harika bir gün. Aşk hayatınızda ise partnerinizle romantik anlar yaşayabilirsiniz. İkizler kadını. İkizler kadını bugün flörtöz ve enerjik hissedecek. Yeni insanlarla tanışmak ve sosyal çevrenizi genişletmek için harika bir gün. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte keyifli anlar paylaşabilirsiniz. İkizler Burcu Aşk. Bugün aşk hayatınızda romantik ve flörtöz anlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle birlikte keyifli vakit geçirmek ilişkinizi güçlendirecek. Bekar ikizler için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. İkizler Burcu kariyer, İş hayatınızda sosyal becerilerinizi kullanarak yeni iş fırsatları yaratabilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmak ve işbirliklerine açık olmak, kariyerinizde ilerlemenize yardımcı olacaktır. İkizler Burcu para, finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli. Ayrıca yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek için araştırma yapabilirsiniz. Bugün bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. 15 Ağustos Yengeç Burcu yorumu. Bugün bol bol oflayabilirsiniz. Kendinizi biraz yorgun ve bıkkın hissedebilirsiniz. Bu duygularınızı anlamak ve çözüm bulmak için kendinize zaman tanıyın. Ayrıca sevdiklerinizden destek almak da iyi gelecektir. Dinlenmek ve enerji toplamak için harika bir gün. Yengeç erkeği. Yengeç erkeği bugün yorgun ve bıkkın hissedebilir. Bol bol oflayabilirsiniz. Ancak bu duygularınızı anlamak ve çözüm bulmak için kendinize zaman tanıyın. Aşk hayatınızda ise partnerinizden destek almak iyi gelecek. Yengeç kadını. Yengeç kadını bugün duygusal olarak zorlanabilir. Bol bol oflayabilirsiniz. Ancak kendinize zaman tanıyın ve duygularınızı anlamaya çalışın. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte huzurlu anlar paylaşabilirsiniz. Yengeç burcu aşk. Bugün aşk hayatınızda bazı iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle açık ve dürüst iletişim kurmak, sorunları çözmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca romantik sürprizler yapmak ilişkinizi canlandırabilir. Bekar yengeçler için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. Yengeç burcu kariyer, iş hayatınızda yorgun ve bıkkın hissedebilirsiniz. Bu duygularınızı anlamak ve çözüm bulmak için kendinize zaman tanıyın. Dinlenmek ve enerji toplamak için harika bir gün. Yengeç burcu para, finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli. Ayrıca Yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek için araştırma yapabilirsiniz. Bugün, bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. 15 Ağustos Aslan Burcu yorumu. Bugün öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Kendinizi sinirli ve gergin hissedebilirsiniz. Ancak bu duygularınızı kontrol altında tutmak önemli. Sakin kalmak ve derin nefes almak, öfkenizi yatıştırmanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca spor yapmak veya doğada vakit geçirmek de iyi gelebilir. Aslan erkeği bugün öfkesini kontrol etmekte zorlanabilir. Öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Ancak sakin kalmak ve derin nefes almak önemli. Aşk hayatınızda ise partnerinizle açık iletişim kurmak, ilişkinizi güçlendirecektir. Aslan kadını bugün sinirli ve gergin hissedebilir. Öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Ancak bu duygularınızı kontrol altında tutmak önemli. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte huzurlu anlar paylaşabilirsiniz. Aslan Burcu Aşk. Bugün aşk hayatınızda bazı iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle açık ve dürüst iletişim kurmak, sorunları çözmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca, romantik sürprizler yapmak ilişkinizi canlandırabilir. Bekar aslanlar için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. Aslan Burcu kariyer, İş hayatınızda sinirli ve gergin hissedebilirsiniz. Bu duygularınızı kontrol altında tutmak ve sakin kalmak önemli. Spor yapmak veya doğada vakit geçirmek, öfkenizi yatıştırmanıza yardımcı olacaktır. Aslan Burcu para, finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli. Ayrıca yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek için araştırma yapabilirsiniz. Bugün, bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. 15 Ağustos Başak Burcu yorumu. Bugün karma işleyişi sizi etkileyebilir. Geçmişte yaptığınız iyiliklerin karşılığını alabilir veya hatalarınızın sonuçlarıyla yüzleşebilirsiniz. Bu süreçte sabırlı ve anlayışlı olmak önemli. Ayrıca kendinize ve çevrenize karşı dürüst olmak, karma döngüsünü olumlu yönde etkileyebilir. Başak erkeği bugün karma işleyişinin etkilerini hissedebilir. Geçmişte yaptığınız iyiliklerin karşılığını alabilir veya hatalarınızın sonuçlarıyla yüzleşebilirsiniz. Aşk hayatınızda ise partnerinizle açık iletişim kurmak, ilişkinizi güçlendirecektir. Başak kadını bugün karma işleyişinin etkilerini hissedebilir. Geçmişte yaptığınız iyiliklerin karşılığını alabilir veya hatalarınızın sonuçlarıyla yüzleşebilirsiniz. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte huzurlu anlar paylaşabilirsiniz. Başak Burcu Aşk. Bugün aşk hayatınızda bazı iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle açık ve dürüst iletişim kurmak, sorunları çözmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca, romantik sürprizler yapmak ilişkinizi canlandırabilir. Bekar başaklar için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. Başak Burcu kariyer, İş hayatınızda karma işleyişinin etkilerini hissedebilirsiniz. Geçmişte yaptığınız iyiliklerin karşılığını alabilir veya hatalarınızın sonuçlarıyla yüzleşebilirsiniz. Sabırlı ve anlayışlı olmak önemli. Başak Burcu para, finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli. Ayrıca Yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek için araştırma yapabilirsiniz. Bugün, bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. 15 Ağustos Terazi Burcu Yorumu. Bugün sizi gülümsetecek olaylar yaşayabilirsiniz. Pozitif enerjiniz çevrenizdekilere de yansıyacak ve keyifli anlar paylaşacaksınız. Sosyal çevrenizde daha fazla vakit geçirmek ve sevdiklerinizle keyifli anlar paylaşmak için harika bir gün. Bugün, pozitif enerjinizi çevrenizdekilere de yansıtın. Terazi erkeği bugün gülümsetecek olaylar yaşayacak. Pozitif enerjiniz çevrenizdekilere de yansıyacak ve keyifli anlar paylaşacaksınız. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte romantik anlar yaşayabilirsiniz. Terazi kadını bugün pozitif enerjisiyle çevresindekilere de mutluluk verecek. Gülümsetecek olaylar yaşayacak ve keyifli anlar paylaşacaksınız. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte huzurlu anlar paylaşabilirsiniz. Terazi burcu aşk. Bugün aşk hayatınızda romantik ve keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle birlikte gülümsetecek olaylar yaşamak ilişkinizi güçlendirecek. Bekar teraziler için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. Terazi burcu kariyer, İş hayatınızda pozitif enerjinizle ön plana çıkacaksınız. Gülümsetecek olaylar yaşayacak ve keyifli anlar paylaşacaksınız. Ayrıca yeni iş fırsatları kapınızı çalabilir. Terazi burcu para, finansal konularda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yatırımlarınızın karşılığını alabilir veya beklenmedik bir gelir elde edebilirsiniz. Bugün, bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. 15 Ağustos Akrep Burcu Yorumu. Bugün karşınıza birçok fırsat çıkabilir. Bu fırsatları değerlendirmek için cesur adımlar atmaktan çekinmeyin. Kendinize güvenin ve başarılarınızın tadını çıkarın. Ayrıca yeni işbirlikleri ve projeler için de harika bir gün. Bugün fırsatları değerlendirmek için cesur olun. Akrep erkeği bugün birçok fırsatla karşılaşacak. Bu fırsatları değerlendirmek için cesur adımlar atmaktan çekinmeyin. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte keyifli anlar paylaşabilirsiniz. Akrep kadını bugün karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmek için cesur adımlar atacak. Kendinize güvenin ve başarılarınızın tadını çıkarın. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte romantik anlar yaşayabilirsiniz. Akrep burcu aşk. Bugün aşk hayatınızda romantik ve keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle birlikte fırsatları değerlendirmek ilişkinizi güçlendirecek. Bekar akrepler için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. Akrep burcu kariyer, İş hayatınızda birçok fırsatla karşılaşabilirsiniz. Bu fırsatları değerlendirmek için cesur adımlar atmaktan çekinmeyin. Yeni işbirlikleri ve projeler için harika bir gün. Akrep burcu para, finansal konularda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yatırımlarınızın karşılığını alabilir veya beklenmedik bir gelir elde edebilirsiniz. Bugün, bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. 15 Ağustos Yay burcu yorumu.
Bugün ailevi konular gündeme gelebilir. Ailenizle ilgili bazı sorunları çözmek için çaba göstermeniz gerekebilir. Anlayışlı ve sabırlı olmak bu süreçte yardımcı olacaktır. Ayrıca aile üyelerinizle daha fazla vakit geçirmek ve ilişkilerinizi güçlendirmek için harika bir gün. Yay erkeği bugün ailevi konularla ilgilenmek zorunda kalabilir. Anlayışlı ve sabırlı olmak bu süreçte yardımcı olacaktır. Aşk hayatınızda ise partnerinizden destek almak iyi gelecek. Yay kadını bugün ailevi sorunlarla başa çıkmak zorunda kalabilir. Anlayışlı ve sabırlı olmak bu süreçte yardımcı olacaktır. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte huzurlu anlar paylaşabilirsiniz. Yay burcu aşk. Bugün aşk hayatınızda bazı iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle açık ve dürüst iletişim kurmak sorunları çözmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca romantik sürprizler yapmak ilişkinizi canlandırabilir. Bekar yaylar için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. Yay burcu kariyer, iş hayatınızda ailevi konular gündeme gelebilir. Bu durum işlerinizi etkileyebilir. Ancak anlayışlı ve sabırlı olmak önemli. Aile üyelerinizle daha fazla vakit geçirmek ve ilişkilerinizi güçlendirmek için harika bir gün. Yay burcu para, finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli. Ayrıca yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek için araştırma yapabilirsiniz. Bugün bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. 15 Ağustos Oğlak Burcu yorumu. Bugün sınanmak zorunda kalabilirsiniz. Karşınıza çıkan zorluklarla başa çıkmak için sabırlı ve kararlı olmanız gerekecek. Bu süreçte kendinize güvenin ve hedeflerinize odaklanın. Ayrıca sevdiklerinizden destek almak da iyi gelecektir. Bugün sınavlardan güçlenerek çıkacağınız bir gün. Oğlak erkeği bugün sınanmak zorunda kalabilir. Karşınıza çıkan zorluklarla başa çıkmak için sabırlı ve kararlı olmanız gerekecek. Aşk hayatınızda ise partnerinizden destek almak iyi gelecek. Oğlak kadını bugün zorluklarla başa çıkmak zorunda kalabilir. Sabırlı ve kararlı olmak bu süreçte yardımcı olacaktır. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte huzurlu anlar paylaşabilirsiniz. Oğlak Burcu aşk. Bugün aşk hayatınızda bazı iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle açık ve dürüst iletişim kurmak sorunları çözmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca romantik sürprizler yapmak ilişkinizi canlandırabilir. Bekar oğlaklar için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. Oğlak Burcu kariyer, iş hayatınızda sınanmak zorunda kalabilirsiniz. Karşınıza çıkan zorluklarla başa çıkmak için sabırlı ve kararlı olmanız gerekecek. Kendinize güvenin ve hedeflerinize odaklanın. Oğlak Burcu para, finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli. Ayrıca yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek için araştırma yapabilirsiniz. Bugün bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. 15 Ağustos Kova burcu yorumu. Bugün kaygı hissi yaşayabilirsiniz. Gelecekle ilgili endişeleriniz artabilir.
Ancak bu duygularınızı kontrol altında tutmak önemli. Meditasyon veya yoga gibi rahatlatıcı aktiviteler iyi gelebilir. Ayrıca sevdiklerinizle açık iletişim kurmak da kaygılarınızı hafifletebilir. Kova erkeği. Kova erkeği bugün kaygı hissi yaşayabilir. Gelecekle ilgili endişeleriniz artabilir. Ancak bu duygularınızı kontrol altında tutmak önemli. Aşk hayatınızda ise partnerinizden destek almak iyi gelecek. Kova kadını. Kova kadını bugün kaygı hissi yaşayabilir. Meditasyon veya yoga gibi rahatlatıcı aktiviteler iyi gelebilir. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte huzurlu anlar paylaşabilirsiniz. Kova burcu aşk. Bugün aşk hayatınızda bazı iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle açık ve dürüst iletişim kurmak, sorunları çözmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca, romantik sürprizler yapmak ilişkinizi canlandırabilir. Bekar kovalar için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. Kova burcu kariyer, iş hayatınızda kaygı hissi yaşayabilirsiniz. Bu duygularınızı kontrol altında tutmak ve rahatlatıcı aktivitelerle stresinizi azaltmak önemli. Ayrıca işbirliklerine açık olmak kariyerinizde ilerlemenize yardımcı olacaktır. Kova burcu para, finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli. Ayrıca yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek için araştırma yapabilirsiniz. Bugün bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. 15 Ağustos Balık Burcu Yorumu. Bugün anlayış isteği içinde olabilirsiniz. Çevrenizdekilerden daha fazla empati ve destek bekleyebilirsiniz. Bu süreçte duygularınızı açıkça ifade etmek ve sevdiklerinizle paylaşmak önemli. Ayrıca kendinize zaman ayırmak ve rahatlamak da iyi gelecektir. Balık erkeği. Balık erkeği bugün anlayış isteği içinde olabilir. Çevrenizdekilerden daha fazla empati ve destek bekleyebilirsiniz. Aşk hayatınızda ise partnerinizle açık iletişim kurmak, ilişkinizi güçlendirecektir. Balık kadını. Balık kadını bugün duygusal olarak zorlanabilir. Anlayış ve destek bekleyebilirsiniz. Aşk hayatınızda ise partnerinizle birlikte huzurlu anlar paylaşabilirsiniz. Balık burcu aşk. Bugün aşk hayatınızda romantik ve duygusal anlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle birlikte anlayış ve destek beklemek ilişkinizi güçlendirecek. Bekar balıklar için ise yeni bir aşk kapıda olabilir. Balık burcu kariyer, iş hayatınızda anlayış ve destek bekleyebilirsiniz. Duygularınızı açıkça ifade etmek ve sevdiklerinizle paylaşmak önemli. Ayrıca işbirliklerine açık olmak kariyerinizde ilerlemenize yardımcı olacaktır. Balık burcu para, finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli. Ayrıca yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek için araştırma yapabilirsiniz. Bugün bütçenizi gözden geçirmek için iyi bir zaman. Umarım yorumlar sizler için faydalı olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında kendi burcunuzu ve bugünkü deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Sizlerin geri dönüşleri bizim için çok değerli. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.